Efendim ilerleyen yaşına rağmen öğrenme heyecanını hiç kaybetmedi. Çini süslemeden seramiğe, ebru sanatından gassalliğe kadar onlarca kursa katıldı. Aksaray'da yaşayan 72 yaşındaki Dürdane Özmel öyküsünü TRT Haber muhabiri Birgül Yazıcı'ya anlattı. Dürdane teyzenin el emeği ürünlerini de Sinan Kement görüntüledi. Anadolu kadınının azim öyküsünü anlatan o portreyi izleyelim, sonra ikinci bölümde buluşalım.
Dürdane Özmel. 5 tane çocuğum var. Hepsini evlendirdim. Beyimle ikimiz kaldık beraber evde kalınca hep can sıkılmaya başladı. Evin işi yetmez oldu bana. Sıkıntısız olur mu? Biz etten kemikten sıkıntı her zaman var. Ama o sıkıntıyı aşmak lazım. O da neyle aşılır? Güzel insanlar tanıyacaksın, iyi insanlar bulacaksın, kurs bulursan kursa gideceksin. Boş kafa her zaman hastadır. Bunu her zaman aynı bütün çekimlerde de söylüyorum ve morali de parayla satın alınmıyor. Arkadaşım baktım bir yere gidiyor. Nereye gidiyorsun dedim. Çin'e. Ben o Çin'i ne bilelim biz Çin'i hiç görmedim. O Çin'e başladım 2006'da. Hoca hanım dedi ki bir şeyler karala bakayım buraya teyze dedi. Sanat dediğin zaman biz sadece bakardık televizyonda. Şu şey gelinci. Çamurla uğraşmak insanın sinirini, stresini, bütün sıkıntısını alıyor. Özümüz çamur ya. O çamuru eline aldığında, zımparayı eline aldın, temizlediğin zaman o koku seni vallahi Çin'e aşık ediyor. Sanatın hepsi güzel. Ebru'ya da gittim. Üniversitede yaz okullarına karıştım 2 sene. Camın üstüne süsleme yapmaya gittim. Seramik süslemeye gittim. Seramiğin çamuruna gittim. Cenaze kursuna gittim. Cenaze yıkamasına şu anda da Güzelyurt'ta kaselim. Bizim buranın kapak böreği var. Ben kapak böreğinden Güzelyurt birincisiyim. Aksaray birincisiyim. İl birincisi. Ya yarışmalara karşı hiç boş durmadım. Muhanet ölümden acı, ataların lafı bunlar da çok da doğru. Çalışırsan özgürlüğünü de kazanıyorsun. Gezdim, eğlendim, Ümre'ye gittim. Çinileri. Dünyanın her yerine gittim. İngiltere, Almanya, Ukrayna, Amerika. Arap ülkelerine de çok gitti. Öyle vazolar yaptım ki şu resmimin boyunda İngilizlere sattım böyle böyle. 8 tane özel sergi açtım. Roman da okurum, gazetede okurum. Haberi çok severim. TRT'nin haberlerini ikinci kanalda hiç kaçırmam. Dünyadan haberimiz olmazsa biz ne yapalım? Bir tane kızımın birinden kızı var. 3 tane bir tane. Şimdi insanın kıymetinden insan anlar. Kimse bilmez kıymeti. Yaşayan Efsaneler grubuna da girdim. Çınar grubuna da girdim. Çınar ödülümü de aldım.
81 il kadının el emeği diye Ankara'da Söğüt Özü'nde bir sergi açıldı. Emine Erdoğan geldi, standları geziyordu. Kucaklaştık. Tanıştırdık orada kendimi. Evde olayım, hiç misafirim eksik olmaz. Düğünlere yemek de yaparım, cenazeyi de yıkarım. Sanatı bırakmadım. Gece gündüz bu sanata meylimi bağladım. Hem kafamı dinlendirdim, hem paramı kazandım, hem özgürlüğümü kazandım, hem iyi insanları tanıdım. İyi insanlar var orada. Halk eğitim öğreten bir yer, meslek öğrenirsin. Yapamam diye bir şey yok. O kızım benim bak. Allah insana ne vermiş? Beyin vermiş, göz vermiş değil mi? İyi kullanmak. El ayak vermiş. Mevlam'ın bu verdiği elden ayaktan iyi kullanmazsak neye yararız?